Merhaba arkadaşlar. Şu anda Ulu Cami'ye yukarı çıkıyoruz. Şimdi Bursa Ulu Cami'deyiz. Yok, seni çekmiyorum. <laughs> Yok, vlog çekiyorum.
Ben çekiyorum ya.
Gel. Evet arkadaşlar. Şu anda Ulu Cami'ye yukarı çıkıyoruz. Bursa'yı gezmeye devam ediyoruz. Birazdan Ulu Cami'yi çekeceğim size. Orada vlog çekeceğim. Şimdi kent meydanından Ulu Cami'ye yukarı geze geze çıkıyoruz bu şekilde. Bayağı gezdik bugün, yandık. Bursa çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar, Bursa'yı gezmeye devam ediyoruz. Bu şekilde. Çok insan var, o yüzden fazla çekemiyorum. Çünkü çok insan var. İnsanların yüzünü çekmek istemiyorum arkadaşlar. Ulu Cami'ye yukarı çıkıyoruz. Bir şey kalmadı. Az bir şey kaldı Ulu Cami'ye çıkmamıza. Çok güzel burada yürüyüş yolu var. Kıyafetler falan satılıyor. Hediyelik eşyalar, kıyafetler. Efendim. Evet arkadaşlar, Ulu Cami'ye yukarı çıkıyoruz şu anda. Ulu Cami'ye çıktık, bir şey kalmadı. Ulu Cami'ye gittiğimizde oraları da çekeceğim size. Bursa'yı gezmeye devam ediyorum şu anda. Kent meydanından başladım. Geze geze yukarı kadar çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Ulu Cami'ye yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde geze geze çıkacağız sizinle beraber. Ulu Cami'ye geze geze sizinle çıkacağız yukarıya kadar. Ulu Cami'nin minaresi göründü.
Ben biliyorum, ben otlanıyorum. Ben yan masadan.
Evet arkadaşlar. Çok güzel buralar. Gezmek için Bursa'ya geldiğinizde buraları gezip görmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar. Ulu Cami'nin minaresi göründü, görüyorsunuz. Birazdan oraya çıkacağız.
Ne kadar yani şey yaptı.
Heh. Evet arkadaşlar. Ulu Cami Kapalı Çarşı burası. Kapalı Çarşı. Şu şekilde göstereyim size. İnsanların yüzünü çekmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Ulu Cami Kapalı Çarşı. İvaz Paşa Çarşısıymış burası. Bu şekilde çarşı böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada dükkanlar açık, hediyelik eşyalar, her şey mevcut.
Verdin mi abiye çanta diyor. Abiye, abiye, ne abisi?
Bu şekilde çekeyim size. İnsanların yüzünü de fazla çekmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde gezmeye devam ediyoruz. Kapalı çarşının içine. Bayağı bir uzun çarşının içi. Bu şekilde Ulu Cami'ye çıkacağız böyle geze geze. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Bursa havlusuyla meşhurdur. Çok güzel hediyelik havlular var, görüyorsunuz. Hediyelik havlular burada mevcut. İnsanların yüzünü çekmek istemiyorum fazla.
Evet arkadaşlar, Ulu Cami'ye geldik şu anda. Bursa Ulu Cami'deyiz. Bu şekilde burayı gezeceğiz şimdi sizinle. Burası Bursa Ulu Cami. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bursa Ulu Cami'deyiz şu anda. Bu şekilde çekeceğim size Ulu Cami'nin çevresini. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Ulu Cami'nin gezmeye devam ediyoruz çevresine. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Ulu Cami'nin çevresini size bu şekilde çektim. Burası abdesthane. Burası da Ulu Cami. Çevresini bu şekilde çekiyorum size. Evet, Bursa Ulu Cami'deyiz arkadaşlar. Burası Bursa Ulu Cami. Bu şekilde çekeyim size. Evet arkadaşlar, Bursa'yı gezmeye devam ediyoruz. Ulu Cami'den çıktık şimdi. Ulu Cami'nin içini de çektim ama arkadaşlar günah olur diye paylaşmak istemedim. Sadece dışını paylaşacağım size.
Evet arkadaşlar. Bugün bayağı bir gezdik. Bayağı yorulduk. Burası kapalı çarşı. Az önce içindeydik. İçinde çekmiştim size.
Öyle değil, komple girdi içine.
Burada bir havuz var. Burası Ulu Cami'nin yan tarafındaki kapalı çarşının bahçesi. Arkadaşlar. Kapalı çarşının bahçesindeyiz şu anda. Bursa'da her yerde çeşme var arkadaşlar. İstanbul gibi değil. Gerçekten bu çok hoşuma gitti. Bugün her yerde ellerimizi yıkayabildik. Evet arkadaşlar. Bursa yazısı burada. Bursa yazıyor. Evet arkadaşlar. Bursa, Bursa ve Ulu Cami vlogumuz burada sona erdi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay de kızım arkadaşlara. Görüşürüz de hoşça kalın de.